Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün hayatımızın tam ortasında duran bir konuyu, medyanın rolünü konuşacağız. Bizi hem birleştiren hem de belki de farkında olmadan ayıran bu muazzam gücü gelin birlikte daha yakından inceleyelim. Konuya çok özel, çok dokunaklı bir yerden başlayalım istiyorum. Babaannem onun mektuplarını kutsal bir emanet gibi saklar. Bu söz aslında anlatacağımız her şeyin başlangıç noktası. Bir anın, bir emanetin ve değişen zamanın hikayesi bu. Evet, el oyması ahşap bir sandıkta saklanan bir hikaye bu. Yavuz'un hikayesi. Babaannesi, Kıbrıs gazisi dedesinden kalan hatıraları, yani o mektupları ve dönemin gazetelerini bir hazine gibi bu sandıkta özenle koruyor. Peki bu sandığın içinde ne var dersiniz? Adeta yaşayan bir tarih. Sararmış zarfların üzerinde asker mektubu görülmüştür damgası. Kıbrıs Barış Harekatı'nı anlatan gazete parçaları hepsi iğne oyalı bir beze sarılmış. Ve bu sandık sadece bayramların ilk günü açılıyor. Düşünsenize, geçmişteki iletişimin, anıların ne kadar elle tutulur, ne kadar somut olduğunu gösteriyor bu. İşte bu çok kişisel hikayeden yola çıkıp şimdi daha büyük resme, yani insanlığın inanılmaz bilgi yarışına bakalım. Bir habere ulaşma hızımız aylardan milisaniyelere nasıl indi? Bu baş döndürücü yolculuğa bir göz atalım. Şu hıza bir bakın. Eskiden antik çağlarda ulak dediğimiz atlı haberciler vardı. Bir haberin gitmesi günler, haftalar, hatta aylar alıyordu. Sonra yaklaşık yüz elli yıl önce telgraf geldi, işler biraz hızlandı. yirminci yüzyılda gazete ve televizyon hayatımıza girdi. Ve bugün, bugün artık her şey cebimizdeki akıllı telefonların içinde. Anında parmaklarımızın ucunda. Yani aradaki farkı bir düşünün. Dün ve bugün. Bir mesajın ulaşması eskiden günler, haftalar, aylar sürerken şimdi ne kadar sürüyor? Anında. Göz açıp kapayıncaya kadar. Gerçekten de akıl almaz bir değişim bu. Evet, işte o devrimin adı bu. Akıllı telefon. Artık dünya gerçekten de kelimenin tam anlamıyla cebimizde. Ama bu sadece bir hızlanma meselesi değildi. Akıllı telefonlar bilgiyle ve daha da önemlisi birbirimizle olan ilişkimizi kökünden değiştirdi. Peki tam olarak neden bahsediyoruz? Kitle iletişim araçlarından. Yani gazete, televizyon, bilgisayar, akıllı telefon gibi geniş kitlelere ulaşan, onlara bilgi, haber, kültür ve eğlence sunan bütün o araçlardan. Artık toplumun işleyişinin tam da kalbinde bu araçlar var. Düşünün bir, elinizdeki o küçük cihazla her şeye her yerden erişebiliyorsunuz. Eğitim materyallerine, dünyanın öbür ucundaki bir kültürle ilgili bilgilere, hatta gezegenin farklı bir noktasındaki biriyle anında konuşabiliyorsunuz. Hepsi sadece tek bir dokunuşa bakıyor.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var değil mi? Bu kadar bağlantıda olmak iyi güzel de bize ne yapıyor? İşte modern medyanın en büyük paradoksu da burada yatıyor. Evet, her zamankinden daha fazla bağlantıdayız ama acaba daha mı yalnızız? Şu tabloya bir bakalım. Olumlu yanları belli. Bilgiye erişimimiz kolaylaşıyor, kişisel gelişimimize katkı sağlıyor, kamuoyu çok daha hızlı oluşuyor. Harika. Ama bir de olumsuz tarafları var. En başta yüz yüze iletişim azalıyor, dilimize sürekli yabancı kelimeler giriyor. Yani evet bir şeyler kazanırken sanki bir şeyleri de kaybediyoruz. Evet, küresel bağlantı. Gerçekten de tarihte hiç olmadığımız kadar dünyayla iç içeyiz. Dünyanın herhangi bir yerindeki bir olayı anında öğrenebiliyor, farklı kültürlerden insanlarla sohbet edebiliyoruz. Ama işte o paradoks tam da burada başlıyor. Peki ya yerel bağlantılar? Dünyanın öbür ucuna bağlanırken yanı başımızdakinden, aynı odada oturduğumuz ailemizden, arkadaşlarımızdan kopuyor olabilir miyiz? Bu durum en köklü geleneklerimizi bile değiştiriyor. Düşünsenize, bayram ziyaretleri. Artık onların yerini ne alıyor? Kısa bir metin mesajı veya hızlı bir telefon görüşmesi. O sıcak kucaklaşmalar, o yüz yüze yapılan uzun sohbetler giderek azalıyor. Peki bu kadar eleştirdik ama bu anlık, bu küresel bağlantının inanılmaz bir iyilik gücüne dönüştüğü anlar yok mu? Hem de nasıl var? Şimdi gelin, kriz anında bu bağlantının ne kadar hayati olabildiğini gösteren çok güçlü bir örneğe bakalım. Tarih altı Şubat iki bin yirmi üç. Yer Kahramanmaraş. Ülkemizi yasa boğan iki büyük yıkıcı deprem. Gerçekten korkunç bir trajediydi. Ama işte tam o anda bir şey oldu. Bu felaket haberi internet ve sosyal medya sayesinde saniyeler içinde bütün dünyaya yayıldı ve inanılmaz bir küresel dayanışma başladı. Bakın şu rakama, on beş milyon dolar. Bu sadece Kazakistan'ın yaptığı yardım miktarı. İşte bu medyanın o anlık gücünün insanları harekete geçirme ve devasa bir cömertlik dalgası yaratma potansiyelinin en somut kanıtlarından biri. Ve bu yardım sadece parayla da sınırlı kalmadı. Türk Cumhuriyetlerinden adeta bir yardım seli aktı. Azerbaycan'dan ilk arama kurtarma ekipleri hemen yola çıktı. Özbekistan'dan gelen aşçılar günde on binlerce insana sıcak yemek pişirdi. Kırgızistan çadırlar kurdu, nakdi yardım sağladı. Türkmenistan'dan tıbbi malzemeler, giysiler geldi. İşte bu, modern iletişimin sınırları ortadan kaldırıp insanları nasıl bir araya getirebildiğinin, umudu nasıl yeşertebildiğinin en güzel örneği. Sonuç olarak şunu görüyoruz. Medya inanılmaz güçlü bir araç. Tıpkı iki tarafı keskin bir bıçak gibi. Bizi tüm dünyaya bağlayabilir ama aynı zamanda en yakınımızdakilerden de koparabilir. Yani her şey bizim onu nasıl kullandığımıza bağlı. O yüzden bu soruyu kendimize sormamız lazım. Ekranlarımız bizi dünyaya bağlıyor, evet. Peki aynı odanın içindekilerle aramızdaki bağı ne yapıyor?